Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımım yarım kalan aşklar için. Aklınızdaki yarım kaldığınızı düşündüğünüz kişiyle bir tamamlanma olacak mı? Bir araya gelebilecek misiniz? Bunları yorumlayacağım. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Şöyle birinci destemize beyaz bir küpe koydum. İkinci destemiz için de şöyle mor bir küpe koydum. Evet, sizler durdurup seçebilirsiniz. Hangisine çekiliyorsanız onu dinleyebilirsiniz. Şöyle dursun. Evet, seçmekte zorlananlar durdurup odaklanın. Evet, seçtiyseniz ben birinci desteği beyaz küpeyi seçen arkadaşlarımla başlıyorum. Bir bakalım bu yarım kaldığınızı düşündüğünüz kişiyle birleşme, bir araya gelme durumu olacak mı? Bu insanla sizi neler bekliyor? Hani böyle bir anda irtibatınızın koptuğu bir iletişim kopukluğu olabilir, bir araya mesafeler, soğukluk durumlarının girdiği, bir şekilde onunla bir olamadığınız, tamamlanamadığınız kişiyle birleşme, bir kavuşma olacak mı? Sizi neler bekliyor? Birinci desteği seçenler için ne tür enerjiler var? Aklınızdaki, düşündüğünüz, yarım kaldığınız kişiyle aranızda bir kavuşma olacak mı? Bu insanla bir tamamlanma, birlik, beraberlik yaşayacak mısınız? Onunla bir araya gelecek misiniz? Yarım kalan aşklarda neler olacak? Birinci desteği seçenler için. Yarım kalan aşkınızla sizi neler bekliyor? Bu insanla birlik, beraberlik var mı? Bir tamamlanma olacak mı? Evet, hepinizin en yüksek hayrına niyet ediyorum. Bakalım ne tür enerjiler varmış. Evet, enerji kartlarımızdan da alalım. Birinci desteği seçenler için ne tür enerjiler var? Yarım kalan aşklarda tamamlanma, bir araya gelme olacak mı? Sizi neler bekliyor düşündüğünüz bu kişiyle alakalı?
Evet, kartlarımızı seçtik. Önce şu kartları açmaya başlayalım. Değnek Prensesi, Para Kraliçesi, Kupa İkilisi, Kılıç Şövalyesi, Para Beşlisi, Para Altılısı, Kupa Beşlisi, Kılıç Yedilisi ve Kılıç Prensi. Enerjilere bakalım. Altın tutan kadın, şefkatli bağlantılar, değer kapısı. Evet, şöyle düzenleyelim rahat görebileceğiniz şekilde. Öncelikle bu yarım kaldığınız kişiyle alakalı şöyle bir baktığım zaman öncelikle arkadaşlar aslında bakın merkezde direkt bir para beşlisi, tılsım beşlisi kartıyla beraber bu insanın ben biraz yalnızlık enerjisi içerisinde olduğunu, ki zaten 5-5 rakamları, yani burada bir üzüntü var aslında, hatta bir hayal kırıklığının, bir melankolinin, bir karamsar ruh hali içerisinde olma durumunu görmekteyim. Hatta bakın bu desteği seçenler için şunu görüyorum ki aslında sizin yarım kaldığınızı düşündüğünüz bu kişiyle duygularınız ve hisleriniz karşılıklı. Yani kupa ikilisi aşktır, sevgidir, romantik hislerdir ve bunun karşılıklı olduğunu, siz ona ne hissediyorsanız o kişi de size bunları, yani bu tür duyguları beslediğini görmekteyim. Evet, arada bir sevginin, bir uyumun, bir dengenin ve bir harmoninin olduğunu görmekteyim aranızda. Fakat aslında bu insan da evet seviyor, size karşı bir sevgisi olduğunu görüyorum. Bir aşk var. Ve aslında bu kişide de bir hareketsizlik enerjisi olduğunu görüyorum. Ki zaten burada da bunu söylüyor. Ben biraz üzgünüm. Geçmişi özellikle şu süreçte biraz takıldığını görüyorum. Biraz da sizden yoksun kalma durumu var. Biraz sizi de aslında özlediğini söyleyebilirim bu kişinin. Fakat bu ilişkide, yani aranızdaki bu yarım kalmışlıkta diyelim, bu yarım kalınmış durumda bir maske takma durumu olduğunu görüyorum. Yani iki taraftan biri maske takıyor burada. Siz veya bu kişi. Hani duyguları yokmuş gibi gösteriyor olabilir. Bunun yanı sıra asla asla size bir şeylerini belli etmiyor olabilir, hislerini, düşüncelerini. Ama aslında kartımız diyor ki bu bir maskeydi. Yani bu kişinin aslında biraz içinde sakladığını ve içinde tuttuğunu, size hiç de böyle göstermediğini söyleyebilirim. Bu yarım kaldığınız kişiyle alakalı. Ha, eğer bunu siz yaptıysanız bu kişinin biraz belirsizlik içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Yani kafasında bir karışıklık. Ama kiminiz için de bu maske takma değil. Bazılarınızda da bakın bu kılıç yedilisi bir düşman enerjisini, üçüncü kişilerin araya girip ikiniz arasında bir ilişkinin olmamasına, yani birbirinizle tamamlanamamanıza sebep olan başka insanlar görüyorum. Hani burada kendinize göre alın, bir maske durumu ya da bir üçüncü kişilerle alakalı bir problem. Bu üçüncü kişi bir karşı cins olabilir, başka bir kadın ya da başka bir erkek araya girmiş olabilir, bozmuş olabilir.
Aile faktörü olabilir, aile istememiş olabilir. Bunun yanı sıra başka insanlar, yani arkadaş çevresi olur, bir şekilde birileri kafasına aklına girmiş, karıştırmış olabilir. Evet, bunun yanı sıra ben bu insanın biraz da sizden, bakın para altılısında hep böyle nasıl desem bir bekleyiş, bir yardım isteği, burada da bir çaresizlik vardı zaten. Bu insan biraz pek yapabilecek enerjiye, yani böyle harekete, aksiyona geçecek bir düşünce ya da bir eylem görmüyorum. Evet, duygular, hisler var, çok seviyor. Ama burada biraz sizden de bekleyen bir tavır var. Özellikle bakın bu kart bazılarınız için arkadaş, ortak arkadaşlarınızdan yardım ve destek almayı. Hani bu insan size ulaşmak için ortak arkadaşlarınız varsa bunu kullanacak. Ama hayır, bizim ortak arkadaşlarımız yok diyorsanız böyle bir durumumuz, o zaman bu insan arkadaşlar böyle sizden de bir şeyler bekliyor. Sizin de ona karşı biraz yaklaşımlarınız, acaba siz ne durumdasınız? Sizin ona karşı bir hissiyatınız var mı? Siz onu hala seviyor musunuz? Hani yarım kalınmışlık, bakın burada uzun bir dönemdir soğuk olabilirsiniz. Yani uzun süredir hiç konuşmamış, hiç görüşmemiş olabileceğiniz bir kişi olabilir. Hiç fark etmez. Burada bu kişinin biraz buna dair açıkçası yalnız kalmak gibi bir durumu var. Yani acaba yalnız mıyım dercesine bir tavır olduğunu görmekteyim burada. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu insan aslında bakın biraz nasıl desem, size karşı evet tutkuları var. Size karşı yoğun arzuları, isteklerini olduğu görmekteyim. Hatta diyor ki iletişime de geçmek istiyorum aslında. Kılıç şövalyesi, kılıç iletişimdir, haberleşmeyi de gösterir. Bunun yanı sıra bir sinirin ve bir agresyonun da olduğunu gösterir. Özellikle bazılarınızda iletişiminizde bir problem yaşadıysanız, aranızda bir husumet geçtiyse, böyle biraz tartışıp atıştıysanız bunun hala bir sinir ve öfkesi var. Çünkü diyor ki biz bu iletişimden sonra birbirimizden koptuk. Artık birbirinize ne söylediyseniz. Kiminizde de bu insanın bu sinirinin ve öfkesinin biraz sizden yoksun olması, sizden istediğini pek alamamasından kaynaklandığını görmekteyim. Yani sizden istediğini alamamak nedir? Bakın burada diyor ya hani seni kayıp mı ettim acaba? Kupa beşlisi budur. Kayıp enerjisi. Yoksunluk, bakın hep bir yani eksiklik var. Sizin ondan gittiğinizi düşünme. Böyle aranızdaki durumu, duyguları, hisleri kaybettiğini, devirdiğini, bir şeyleri yok ettiğini düşünüyor bu insan. O yüzden geçmişe odaklanmış. Bunun bir siniri, öfkesi var. Ama bir şekilde iletişime geçmek isteyen bir insan görüyorum. Size karşı yoğun tutkularının, hissiyatının arttığını söyleyebilirim. Hani evet ben bu destede bir özlem görüyorum. Bir fiziksel çekim de görüyorum. Aynı zamanda bu kişi aslında sizin de enerjinizi beğenmiş, sizin ona karşı tutumunuz, yaklaşımlarınız, sizin de sevginizi görmüş. Yani bu tek taraflı olmadığı için siz de ona tutkuyla, sevgiyle aslında yaklaşmışsınız ve bunları ona göstermişsiniz.
Fakat bir o kadar da burada şöyle bir detay var ki sizler bu insana sevgi ve tutku tarafınızı gösterdiğiniz gibi şu süreçte özellikle soğuk tarafınızı gösteriyor olabilirsiniz. Soğukluktan ziyade böyle biraz daha kendi hayatınıza odaklanıp yöneldiğinizi, biraz ondan kendinizi geri çeken bir enerjiniz olabilir. Bunu görmekteyim. O yüzden bu insan biraz kendisini sizden mahrum hissettiğini söylüyor. Hatta o yüzden bakın diyor ya işte sen benim için bir şeyler yapar mısın? Sen bana yardım eder misin? İşte açıkçası bir nevi sizin de ona karşı hani diyor ki tek başıma yapmayayım. Bu aramızdaki yarım kalmışlığı birlikte tamamlayalım. Birlikte emek verelim, birlikte çabalayalım diyen bir yapı var burada arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra burada bakın yine bir kılıç. Bakın şövalyesi, kılıç prensi. Evet, iletişime dair niyeti isteği var ama biraz kendi içerisinde de bir öfkenin ve sinirin olduğunu görmekteyim. Dediğim gibi ya aranızdaki bu iletişimle alakalı bir durum yaşanmış ya da sizden istediklerini alamayan bir kişi var. Hani ben yoğun olarak açıkçası bunu görmekteyim. Sanki ona böyle bazı şeyler aranızda eksik kalmış ve siz de ondan çekilmişsiniz gibi bir enerji var burada. Evet, peki enerji kartlarımıza bakalım. Altın tutan kadın. Evet, bunu izleyen erkekseniz karşınızdaki kadın size karşı bakın somut bir adım, somut bir niyetle yaklaşmak, sizinle ciddi bir ilişki yaşama isteğini görmekteyim. Bunu izleyen kadınsanız yani sizler bu kişiden bakın altın tutuyorsunuz. Yani siz bu insandan ciddi bir ilişki bekliyorsunuz. Ciddi niyetlerinizin ve ciddi isteklerinizin olduğunu görmekteyim. Hani bu altın tutmak aslında iyi bir şey. Tılsım yani somut bir adımın aslında bu insandan gelme potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Somuttan kastımız yani en azından bir değer verme, bir aksiyona ve bir harekete geçerek nasıl desem kiminiz için ilişkiyi ileri boyuta atlatma, kiminiz için bir ilişki teklifi olabilir. Hani yarım kalmışsınız. İşte gel beraber olalım gibisinden böyle bir ciddiyet, anlatabiliyor muyum? Hayata geçirilen. Şefkatli bağlantılar. Evet, bakın size karşı ilgisi var bu insanın. Destemizde de bu vardı. Hani sizi sevdiğini söylüyor. Size ilgi böyle odağı sizsiniz arkadaşlarım. Şefkati var. Size karşı güzel ilgi dolu yani bu insan. Değer kapısı kartımızla da size değer verdiğini söylüyor bu insan ve bu insanla değer kapınız açılıyor. Yani bugüne kadar bakın bu insandan böyle çok değer görmediğinizi düşünüyorsanız. Çünkü burada bir maske vardı. Bu insan hep maske taktıysa, size istediklerinizi sunmadıysa zamanında ya da başka insanlardan dolayı sizi hep ikinci plana atıp değer görmediyseniz hayır diyor, değer kapın açılıyor. Sadece bu insan pek size bunları yansıtamamış. Hep böyle bir içinde tutmuş. Şimdi de içinde tuttuğu için bakın üzüntüsü var, geçmiş var, kayıp enerjisi içerisinde bir öfkesi, siniri var. Ama bir o kadar da sizden de yardım beklediğini ya da ortak arkadaşlarınızdan destek alarak sizinle bir araya gelme niyeti olduğunu görüyorum. Aynı zamanda bakın para altılısıyla aslında şunu da eklemeliyim ki bu bir cömertliktir. Yani bu insan hep böyle cimri davrandıysa şu an diyor ki ben cömert olmalıyım, ben verici olmalıyım. Maddi manevi hiç fark etmez.
Burada da zaten sevgisinin altına gelmiş. Yani sevgimi sana cömertçe sunmam ve göstermem gerektiğini biliyorum. Yani bunları içinde, bilinçaltında farkına varan bir insan. Sadece bunu yansıtmaya gelince biraz eksiklik hisseden ve sizden de bekleyen bir enerji olduğunu görüyorum ben burada bu insanla alakalı. Değer kapısı da evet size değer verdiğini ve bunu bir şekilde yansıtmak, göstermek istediğini, artık size daha bonkör ve cömert olması gerektiğini düşünüyor. Çünkü size karşı iç dünyasına bakın şefkat, merhamet, böyle size karşı ilgili olmak, koruyup kollama ihtiyacı hissettiğini görüyorum. Yani size aslında ciddi isteklerinizi vermek isteyen, size değer, sevgi veren bir karakter görüyorum ben bu destede. Hani yarım kaldığınız bu insanla peki sorumuz bir araya gelir misiniz? Bir tamamlanma olur mu? Açıkçası ben olumlu görüyorum bu desteği. Çünkü karşılıklı bir sevgi var. Hani sevgi var, hisler var en azından. Sadece bu insanın biraz şu süreçte pek adım enerjisi görünmedi. Çünkü burada bazı insanlardan kaynaklanan bir hareketsizlik durumu oluşabilir. Başkalarının etkisinde kaldığı için önce o tür durumları temizlemesi gerekir. Artık başka biri varsa onu çıkarması gerekli. Yani sağlıksız bir ilişki. Bunun yanı sıra aile faktörü engelse bunlarla alakalı durumları ortadan yok etmesi, kaldırması gerekli. Öyle bir durum yoksa en azından maskesini ve gardını indirerek size daha ciddi ve somutlukla yaklaşılması gereken bir durum olduğunu görmekteyim sizler için. Zaten burada da bakın şövalye ve prenslerle iletişim istediğini söyleyebilirim. Hani iletişime geçme niyeti var ama biraz bu insanı bir süre bekleyebilirsiniz ya da sizler biraz yardım ederseniz aranızdaki durumun tekrar toparlanacağı bir durum görmekteyim sizler için. Evet arkadaşlarım, yani genel olarak baktığım zaman bu tür enerjiler görünüyor sizler için. Bu insanla bir tamamlanma enerjinizin olacağını görmekteyim. Çünkü bu insan da sizi unutmamış, sizi beğeniyor. Yani size sevgi ve şefkat hissiyatı duyduğunu görmekteyim. Onun hayatında bir nevi yeriniz belli, geçmişi düşünüyor ve bir şekilde sizinle aslında iletişime geçmek isteyen bir insan görüyorum ben bu destede. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ikinci desteği seçenlere geçiyorum. Bir bakalım. İkinci desteği seçenler için ne tür enerjiler var? Yarım kaldığınızı düşündüğünüz kişiyle, aklınızdaki bu kişiyle birleşme, birlik, beraberlik, tamamlanma olacak mı? Neler bekliyor sizi? İkinci desteği seçenler için düşündüğünüz, yarım kaldığınız bu kişiyle, aklınızdaki kişiyle bir tamamlanma, bir beraber olma, bir araya gelme, bir ilişki yaşama durumu var mı? Bir araya gelecek misiniz? Bir ilişki var mı? Bir tamamlanma olacak mı yarım kaldığınız bu kişiyle?
Evet, kartlarımızı şöyle açalım. Hepinizin en yüksek hayrına olması niyetiyle. Şimdi kartlarımızı seçmeye başlayalım. Evet, enerji kartlarımızdan da alalım. İkinci desteği seçenler için ne tür enerjiler var? Yarım kaldığınız kişiyle yarım kalan aşklarda bir tamamlanma, bir araya gelme, birlik, beraberlik olacak mı? Bir ilişki olacak mı? Bir araya gelecek misiniz bu kişiyle? Sizi neler bekliyor? Yarım kaldığınız kişiyle tamamlanacak mısınız? Evet, kartlarımızı seçtik. Şöyle enerjileri şurada dursun. Aşıklar, Değnek dörtlüsü, Kılıç şövalyesi, Değnek dokuzlusu, büyücü, kılıç ikilisi, kupa onlusu, değnek sekizlisi ve kader çarkı. Dünya, altıncı çakra, sabır. Evet, ikinci desteği seçenler. Bu yarım kaldığınız kişiyle, aklınızdaki kişiyle birleşme, bir tamamlanma, bir araya gelme olacak mı diye baktığım zaman bakın direkt aşıklar kartını görüyoruz. Evet, bu insanın sevgisi ve hisleri var. Hani görüyor musunuz? Size hala aşık, sizi seven bir kişi. Size karşı evet duyguları var. Hatta bakın burada değnek dörtlüsüyle beraber ben bazılarınızın ciddiyete giden bir ilişkisi olduğunu görüyorum. Yani böyle daha ciddi boyuta giden bir ilişkiymiş. Bir kopuş olmuş. Ama kiminiz için bu ciddi bir ilişki değil. O zaman sizinle aslında bir beraberlik istediğini söyleyebilirim. Sizinle bir araya gelmek, sizinle bir ilişki yaşama niyeti olduğunu görmekteyim. Hatta bu kişiyle aranızda yoğun bir çekimin olduğunu söyleyebiliriz. Yani büyücü kartı, büyücü etkileyicidir. Karşınızdaki kişiyi büyülemişsiniz. Böyle bir enerjinin hakim olduğunu, aslında aranızda yoğun bir çekim, telepatik bir bağın, birbirinizi hissetmenin yoğun olduğunu görmekteyim bu kişiyle alakalı. Hani ne kadar uzakta olsanız, ne kadar yarım da kalsanız bir şekilde hep birbirinizi hissediyorsunuz. Hani birbirinizle düşünceleriniz, duygularınız bir telepatik bağ içerisinde olduğunu görüyorum. Bunun yanı sıra bakın bu insanın çekindiği bir şey var ve burada bir aile var. Hani burada aile Ve değnek dokuzu, bu insan biraz gardını almış ve çekilmiş. Pek harekete geçmeyen bir enerji var. Biraz pasif kalan, hareket etmek istemeyen bir kişi. Ve bunun sebebinin de ben direkt aile faktöründen olduğunu görmekteyim. Ya da ailede ise bu insanın ciddi bir ilişkisi var. Yani iki türlü senaryo. Ya ailesi engelsiz istemedi ya da bu insanın böyle evli, çoluk çocuklu ciddi bir ilişkisi olabilir ya da. Hani böyle ihtimaller görünüyor sizler için ve bundan dolayı size karşı ne kadar aşkı ve sevgisi olsa da bir şekilde kendini geride tutan, biraz korkan, açıkçası bu kartta böyle bir el alemin ne dediğini takan bir insan da var. Başkaları ne der, başkaları ne düşünür, kimler neler söyler diyerek geri çekilmiş bir insan görüyorum burada. Fakat ben burada bakın iki kere bir iletişim vurgusu görüyorum. Kılıç şövalyesi, kılıç bir iletişimdir. Harekete geçmek, özellikle konuşmak, ifade etmek, anlatmak. Buna dair bir istek, bakın atını atlayıp size dair konuşma niyeti, isteği var. Bunu görmekteyim. Fakat kılıçlar bir o kadar da soğukluğu, sinirliliği ve agresyonu da anlatır. Aranızda biraz soğukluk girmiş. İletişim konusunda bazılarınız problemler yaşamış olabilirsiniz. Birbirinize karşı kırıcı laflar etmiş olabilirsiniz. Ama bir şekilde aranızda öyle bir durum yoksa da bir soğukluğun girdiğini ve iletişime dair bir niyet isteği olduğunu görüyorum. Burada da bunu söylüyor. Değnek sekizisi aynı zamanda sizinle sosyal medyadan da bir şekilde iletişime geçmek istediğini, sizinle konuşmak isteyen bir insan görüyorum. Hani bu insanların yarım kalmanızın sebebi sevgi konusu değil. Yani sizi seviyor, sizi beğenmiş zaten. Size karşı duygular hissetmiş. Hatta sizden çok yoğun bir şekilde etkileniyor. Aranızda yoğun bir çekim var ama bu insanın ya evliliği ya da ciddi bir ilişkisi diyor ki engel, yani seninle benim biri olmama engel diyen bir durum var burada. Ama aranızdaki yaşadıklarınız kadersel yani. Bakın kader çarkı. Kadersel yaşadıklarınız bir şekilde rastlantı, hani birbirinizle karşılaşmanız, bunların hepsi sizin yaşayacaklarınız, yaşamanız gereken, öğrenmeniz gereken şeyler olduğunu söylüyor. Aynı zamanda kader çarkıyla şunu da söyleyebiliriz ki aranızdaki durumda evet bir değişim ve dönüşüm sürecine girmişsiniz. Çünkü çark dönmeye başlamış. Evet yavaş döner çark ama bir şekilde döner. O yüzden bu süreçte bir değişim dönüşümün aranızda oluşacağını, sizin de bir değişimden geçtiğinizi görmekteyim. Hani buradaki kader çarkıyla dediğim hani öğrenilecek şeyler bir nevi evet kadersel olduğu için birbirinizle yaşamanız, deneyimlemeniz gerektiğini söylüyor kartımız. Yani öğreticilikten kastımız buradaki durum bu olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra bakın burada bir kılıç ikilisi, bir şüphe durumu, bir belirsizlik var. Bir ikilemde kalma durumu var. Bu insanın da kafasının karışık olduğunu görüyorum. Yani onun da içini kemiren kuşkular var, endişeler var, kuruntuları var. Dediğim gibi bu başka bir faktörden dolayı ikilemde kalmış olabilir, size yanaşamıyor, sizinle iletişime geçemiyor. Ama bir şekilde de size karşı gerçekten sevgisi ve çekimi var. Bunu da engelleyemediğini görüyorum. Çünkü istiyor, geçmek istediğini bir tutku var burada. Ama Bunun kuşkusuna da pek engel olamadığını görmekteyim. O yüzden biraz akışa bıraktığını söylüyor kartımız. Hani biraz böyle akışa bırakmış. Bir de bakın şöyle bir detay da var. Değnek dörtlüsüyle evet ben sizinle de bir ilişki istiyor dedim. Fakat şöyle bir detay da var ki aile bunun yanı sıra değnek dörtlüsü de bir ilişkiyi anlatır. Yani burada yüksek ihtimal bu insanın bir ilişki durumu olma potansiyeli de yüksek. Ama öyle bir ciddi ilişkisi yoksa o zaman sizinle bir ilişki istediğini fakat ailesinin engel olduğunu söyleyebilirim. Hani bunları bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlarım. Enerji kartlarımıza bir bakalım neler söylüyorlar. Dünya kartımız bu insanın burada da söylüyor bir tamamlanma. Bakın evet istiyor, istek de varmış. Tamamlanmak istiyorum, bir araya gelmek istiyorum. Fakat dünya bakış açısını gösterir. Yani bir taraf karanlık, bir taraf aydınlık. Bu insanın kendi düşüncelerini, kendi baktığı yönü değiştirmesi gerekir. Artık bir karara varması gerekir. Bir seçim yapması gerekli. Ama bunu da pek yapamadığı bir enerjisi var bu insanın. Altıncı çakra duru görü, yani görüyorsunuz üçüncü göz çakrasıdır. Böyle bu insan açıkçası sizi rüyalarında çokça görüyor olabilir. Siz de bu insanı görüyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir telepatik bağ hissettik. Birbirinize böyle gerçekten duru görü kabiliyetleriniz ikiniz de etkinleşmiş olabilir. Birbirinizi hissediyorsunuz. Bir şeyleri görüyor olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu tür şeyler var aranızda, böyle çekim, telepatik bağ. Ve sabır kartımızla biraz açıkçası bu insanla alakalı durum beklemede kalınacakmış gibi duruyor. Biraz beklemenin yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Bir sabır enerjisi çalışıyor burada. Hani görüyorsunuz bakın burada da bir saat var ve sanki bir zaman var. Kader çarkında da bu var. Bakın şöyle bir yaklaştıralım. Burada da bir bakın dönen bir çark. Burada da bir saat. Sanki her şeyin bir zamanı ve bir vakti varmış dercesine bir durum var bu destede. O yüzden bu insanla alakalı destemiz size sabret dedi, bekle dedi. Evet, hatta bakın aşıklar, büyücü kartı hepsi beraber gelince bu insan sizin ruh eşiniz ve ikiz aleviniz olabilir. Böyle bir bağlantı olduğunu hissettim ama hepiniz için söyleyemem çünkü bu bir kolektif açılım ama yoğun olarak hissettiğim bu. Yani böyle ruhsal bir bağın zaten burada da söylüyor aranızda olduğunu söyleyebilirim bu kişiyle alakalı. Bir de bakın aslında kılıç ikilisiyle şunu da eklemem gerekli. Bu süreçte siz de bu insandan biraz uzak kaldıysanız bu hayatındaki faktörlerden dolayı size dair de biraz şüpheleniyor açıkçası. Hani onda da bir şüphe uyandırıyorsunuz. Çok uzak durduğunuz zaman acaba hayatınızda başkaları mı var? Hayatınızda başka birileri mi giriyor? Size dair böyle içini kemiren bir kuşkunun da olduğunu görmekteyim bu insanla alakalı. Evet, ikinci desteği seçenler sizler için genel olarak mesajlarımız bu şekildeydi. Hani bu insanla bir tamamlanma, bir araya gelme durumu var mı diye sorarsanız Hemen görmüyorum. Hani biraz açıkçası evet, kadere bırakın. Kadersel döngü ve süreç sizin için işlemede. İletişim isteği var. Bir konuşmanın özellikle sosyal medyadan olabilir. Bir iletişime geçilebilir. Bir hatta arama olabilir ya da bir yazışma durumunun aranızda yoğun bir çekim hissiyatın, sevginin olduğunu, direkt aşkla açtık zaten olduğunu ama bu insanın da hayatına dair bazı engellerin olduğunu görmekteyim sizlerle alakalı. Hatta bakın şöyle bir detay da var. Bazılarınızda geçmişteki bir durum, yani geçmişte aranızda yaşanan bir durum olabilir. Birbirinizi yıkıp kırdığınız, üzdüğünüz, bu insan geçmişteki bir durumu da takıyor. Hani geçmişte artık ne yaşadıysanız bazı durumlardan dolayı yaralandığını, böyle bir yara alma durumu da var burada. Kendisinin de üzüldüğünü söyleyebilirim. Sizle alakalı bir durum değilse kendisinin geçmişte yaşadığı ilişkilerden yana bir travmasının ve bir acısının olduğunu söyleyebilirim. Ama yoğun olarak hissettiğim başka bir engelin, aile ya da bir ilişkinin size engel olduğu durumu. Evet, yani bekleyin, biraz daha sabır edebi, sabır enerjisi çalıştırabilirsiniz arkadaşlar bu kişiyle alakalı. O zaman evet, belki bir tamamlanma olacağını görmekteyim ama öncelikle bu insanın bakın burada da gardını alıp sessizleşmiş. Yani öncelikle bu hayatındaki durumları, ikilemleri temizlemesi ve çıkarması, durumları toparlaması gerektiğini görmekteyim. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.